Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ilk videomuzu çekmiş bulunmaktayız ya da çekeceğiz, hangisi oluyorsa artık. Neyse, bugünkü videomuzun ilk adı acaba ne oluyor?
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
Bakalım o beni tanıyor mu, ben onu tanıyor muyum? Şimdi görüp eğleneceğiz. Dodo Beyciğim, sendeyiz.
İlk sorumuzu soruyorum o zaman hazırsanız.
Evet, hadi bakalım gönder gelsin.
Hazırız.
Ayakkabı numaranız kaçtır? Bakmayalım lütfen birbirimize.
Kopya yok, kopya yok hocam.
Cevaplarımızı alalım.
Benim 42.
Benim 37. 37.
37. Cevaplarınızı görelim.
Ama bunun iki tane ayakkabısı var. Sporda ayrı giyiyor, botta ayrı giyiyor.
Kaç? 36 spor, 37 bot. Ben söyleyeyim 37 bot, 38 spor.
Tamam o zaman Mert Bey yanlış bilmiş.
Da da dans.
Şimdi olmadı mı?
İkinci soruya geçiyoruz.
Hadi bakalım. Gene bir şey yapalım da.
En sevdiğiniz yemek nedir?
Aha. Tananana, tananana.
<laughs>
<laughs>
Ha, çok kötü yerden geldin.
Ne lan bu? Bunun bir sürü sevdiği yemek var ya, ben hangi birini bileceğim ya?
En sevdiğiniz soruyorum.
En sevdiğim illa var bir tane. Ben bile bildim de şu an ben seninkini bilemedim.
Evet.
Yazacağım bir dakika. Dur, düşünme payı var mı? Kaç dakika düşünebiliyoruz?
Var tabii.
<laughs> Sabaha kadar düşünebilecek miyiz?
Konuşurken düşünebilirsin, sus. Çok zor yerden geldin. Bu bir şey sevmiyor ki. <laughs> Ay çok kötü sallıyorum. <laughs> Sallıyorum.
Ulan o kadar yemek yapıyorsun. Daha niye sevdiğimi anlayamadın mı?
Hayır.
Lütfen bakmayalım. Cevapları alalım.
Benim mercimek çorbası. Yemek olarak da karnıyarık.
Söyleyeyim mi?
Yemek genel olarak zaten mercimek çorbası.
Mercimek çorbası.
Söyleyeyim mi? Tavuk. Tavuklu her şey.
Tamam, gösterelim.
Unuttum.
Doğru bildi Büşra Bey.
Yok artık ya. Arkadaşım bu beni tanımıyor.
Ama brokoliyi de çok seviyorsun. Ne yapayım ben?
Birinci sırada ne var? Kendim bile dedim biraz önce. Ne var?
Ya tavuktan son zamanlarda o kadar çok tiskindim ki tavuk hiç aklıma bile gelmedi.
Tavuk. Çiğ bile yerim. Çiğ bile yerim.
Üçüncü soruya geçiyorum.
Hadi bakalım 2-0 gerideyiz.
Burcunuz nedir?
Aa.
Ya ama be. <laughs>
<laughs> Aa.
Ay sallıyorum. Kaç tane burcumuz vardı?
<laughs> Sana kaç tane lazım?
<laughs> Ay, birazcık örnek versenize.
Bende 3-4 tane var. <laughs>
Burçlarla alakamız yok ki.
Bakmayalım lütfen.
Tamam ya. Her zaman bir burcum burcum diyordu ama o burcu <laughs> neydi?
Aa, nasıl bilemezsin?
Aa.
Bu sallıyoruz.
Hazırım.
Cevapları alalım.
Büşra Başak.
Yok, siz kendi cevabınız.
Ben Akrep.
Başak.
Tamam, gösterelim cevapları.
Bildin mi lan? Gene bildin oğlum.
Bildiler, tamamdır.
<laughs> Yani kendimi bile unutturum ama Mert'i biraz da zorlasam asla unutmam.
Diğer soruya geçiyorum.
Tabii.
Doğduğunuz yer neresidir? Aslen.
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 He. Büşra bu soruyu bilemeyecek.
Tamam.
Gösterin. İlk cevapları alalım.
Gösterir mi?
Benim Kayseri.
Balıkesir.
Gösterin.
Bildin mi? Gene mi bildin?
İyi, iyi bakalım.
Yok aga biz yenemeyeceğiz bu malı. Kaybedeceğiz yine.
Evet.
Diğer soruya geçiyorum.
Geç bakalım.
En sevdiğiniz tatlı hangisidir?
Dananananan.
Hadi bakayım. Çok zorlanacaksın.
<laughs>
Ama bunun bir sürü tatlı var ki sevdi. Yani olmaz ki 1, 2, 3, 4, 5 bütün tatlıları sayarım ben. Arkadaşım yani olmaz ki bu haksızlık yani olmayacak sorudan sormuşsunuz.
Hayır, bence çok tatlı bir soru.
Çok tatlı belli canım, çok tatlı oldu.
Birbirinizi <laughs>
Bu sefer bilemeyeceksin.
Yardım etme şansınız yok mu acaba?
Maalesef.
Şike yok, torpil yok, kopya yok. Hadi bakalım.
Tamam neyse yazalım hadi. İki cevap yazabiliyor muyuz?
İstersen,
İyi bakmak yok lütfen.
İstersen 5 tane yaz.
İki cevap. Bakalım. Hayırlısı.
Tamam mı?
Tamamdır. Cevaplarınızı alın.
Kadayıf.
Hı, ben de mi?
Evet.
Hoş verim.
Hoş geldin. <laughs> Hadi açın.
Lan Balıkesir'i nasıl unuturum ya?
Tamam mı?
Hadi açın bakalım.
Bak burada kopya var, kopya saymıyorum.
O ne demiş?
Burada şimdi
Ekler mi? Ay şimdi ekler diye bir şey kaldı mı ya?
ilk yazdığınız,
Hı, o mu? İkimiz de bilemedik o zaman.
evet, ikiniz de maalesef bilemediniz.
Hı.
Şöyle sorayım soruyu. Eğer bir yere gitmek isterseniz, sizi bir yere gönderse her şey serbest.
Evet.
Nereye gitmek isterdiniz? Türkiye, yurt dışı, her şey olabilir.
Abi biz o kadar birbirimizi tanımıyormuşuz galiba.
Biz ilişkimizi gözden geçirelim. <laughs>
<laughs> Biz bu kadar iyi birbirimizi tanımıyoruz.
Hiç yani demediniz mi şuraya gitmek isterdim beni gönderseler?
Ben dedim.
Tamam.
Türkiye'de değil mi bu? Ben ona dedim ama onun dediğini hatırlamıyorum.
Türkiye'de de olabilir, yurt dışı olabilir. Yurt dışı da olabilir.
Yok, yurt dışına çıkmayalım güzel.
Bu Türkiye'de son zamanlarda bana bir yer söyleyip duruyor ama
Ha, işte o da bana söylüyor da ne yapalım?
Tamam, onu yazabiliriz.
Türkiye'ye kabul edelim biz bu soruyu. Bence yurt dışına açarsak bir şey bilebilme ihtimali sıfır.
Hayırdır, bir kızların olduğu bir yer vardı. O taraflara falan mı gidiyoruz?
He. Bam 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 bam. Hangisini yazsam? 3 yazıyor hep diyor. Oraya gittik.
Bence bu.
Yani orada mı kalmak istiyoruz? Doğru mu anladım?
Aynen orada yaşamayı tercih edecek.
Tamam.
Türkiye içerisinde.
İlk kendinkini başla.
Türkiye. İlk kendininkini söyle.
Milas. Muğla Milas.
Ben de mi? Muğla.
Vay! <laughs> Nokta atışı attı. Ama kendini attı, bana atmadı.
Seninkine bakalım.
<laughs>
Nasıl, ne oldu anlamadım.
Cevapları görelim. Cevapları görelim.
Sen Uludağ'a gitmek istiyordun ya. Muğla nereden çıktı?
Aşkım kalacakmışız orada. Ben sürekli sana ne diyorum? Emekli olmadan da parayı kazanalım, Muğla'ya gidelim, evimizi koyalım, çıkmayalım diyorum.
Ya Antalya, İzmir diyorsun sürekli Büşra ben.
Aşkım İzmir'de de cevap Uludağ.
Ya son zamanlar Uludağ'a gitmek istiyorsun.
<laughs> Uludağ'a kayak yapmaya gidiyorum, gitmek istiyorum.
Ama benim sorum doğru şimdi. Ben doğru anladım soruyu.
Doğru anlamadım.
Hayır ama cevap yanlış.
Değil mi?
<laughs> Ama tabii ki de siz bildiniz.
Yine ben bildim, doğru mu?
Şimdi diğer soruya geçiyorum.
Arkadaş tanımıyorsun. Bir haftadır aşkım çok para bulursak beni Muğla'ya götür. Ya da Muğla'da böyle Milas diyoruz ya sürekli. Götür oraya bir ev kuralım kalalım diyorum. Sen şimdi Uludağ ne ya? Uludağ'da tepede mi kalacağım ben? <laughs> Ne yaptım? Kardan adam mıyım?
Eski Moğollar gibi yaşarız.
Tanımıyor beni ya.
Şimdi diğer soruya geçiyorum. Sizi mutsuz hissedince, kendinizi mutsuz hissedince mutlu eden şey nedir?
<laughs>
Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy.
Ay, bunu kimi? Ben yazacağım. Ay.
Ben onunkini yazayım.
Neyse yazdım, hadi bakayım. Merak ettim. Çok merak ediyorum.
Çok hızlı yazdınız bu cevapları. Şu an şaşırıyorum.
<laughs>
Korkuyorum almaktan cevapları. Alalım cevapları.
<laughs> Para, para.
Kendikini.
<laughs>
Kendikini.
Mert.
Vay romantik işte ya, görüyor musun?
Göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi?
<laughs>
<laughs> Ne? Ben. <laughs>
İşte.
İnanmıyorum. Ay öpebilir miyim yayında? <laughs> Canım. Yavaş. <laughs>
İşte tanıyormuş. Gerçek be. Kolay bir soru soracağım.
Anlaş. Aa, birileri geliyor. <laughs>
Neydi? Gel buraya.
Kan gruplarınız nelerdir?
Ayda.
Şaka yapıyorsun.
Bunu bilmelisiniz ama.
Aa, bilmiyorum.
<laughs>
Büşra kendi kan grubunu bilmiyor ki.
Yavaş gel.
Tamam, ben seninkisini biliyorum, yazarım.
Salladık. Önce kendinki.
0 H pozitif.
Seninki mi?
Evet.
Abo.
Seninki?
<laughs> 0 RH pozitif.
Seninki de mi 0 H?
Evet.
Oo, birbirinizi bu videoda tanıyorsunuz.
Aa, ikimiz de patladık.
Bakabilir miyim?
Ama BRH diye hatırlıyorum ben senin kimliğinde ya.
Aşkım her zaman 0 0 0 diyorum. Abo biz var ya kandan gebersek birbirimizi bilemeyecekmişiz.
Evet ya.
Bu ne yapıyor ya?
Evet sıradaki.
Sıradaki soruyu soruyorum. Bir sporcu olsaydınız hangi sporu tercih ederdiniz?
Ay bayıl ya. Üf, sen de ne zor soru soruyorsun. Neyse söylüyorum.
Benimki zaten standart her erkeğin olduğu şeyde.
Bu
Tamam söyle.
Tenis.
soruyu şey diye de değiştirebiliriz. Her erkeğin dediğine göre futbolcu ve basketbolcu hariç.
Ama yazdım.
Aha.
Ama şey yapabiliriz. Çünkü her erkek bunu tercih eder.
Bunu bilemez işte. İkinci en sevdiğim spor da.
Ama yazdım ya.
İkinci.
Haksızlık, sen abinden tarafa gidiyorsun.
Ama bir şey, her erkek futbolu sever zaten.
Hayır abimden değil. Genel bir soru. Çünkü mesela kadın da basketbol ve voleybol tercih eder. Yani bunlar standarttır.
Seninkisi ben kafamdaki düşündüğüm bir spor dalıysa eğer benim spor dalım.
O zaman voleybolu da ele.
Tam voleybol da eliyorum.
Hayda kızım senin başka spora <laughs> ilgilendiğin spor yok ki.
Ne oldu? Ne? Tamam hadi tamam.
Spor dalı var önemli olan.
Sildim bunu.
Futbol, voleybol ve basketbol hariç.
Evet.
Büşra neyi seviyor olabilir? Bir şey sallayacağım ama umarım tutar. Bak.
Bakmayalım. Bakmayalım lütfen.
Böyle bir spor dalı var mı onu da bilmiyorum da.
Hadi başla,
<laughs>
Cevapları alalım.
kendimkini senin.
Senin cevabın ne olur?
Ben masa tenisiyle ilgilenirdim yani spor olarak.
Sen?
Yüzme.
Aaaa, da da da.
Tenis derken onu bir açalım lütfen.
Bak.
Masa tenisi işte böyle.
Ama bir de
Ya hadi lan oradan.
Kaç
normal tenis var.
Tenis.
tane tenis var?
Tenis normal tenis.
Normal tenis mi masa tenisi mi?
Saymıyorum
Bir dakika, kaç tane tenis var?
Bir de
bunu. Normal
Bu masada oynanan adı ne?
normal tenis.
masa
Tenis değil
Masa tenisi.
tenisi.
mi? E tamam.
Masa tenisi. Senin yazdığın normal tenis saymıyorum.
Bunu yarı tik olarak
Ama tenis başka ne var?
Sana buçuk yapsınlar o zaman bunu.
Bir dakika, tenis başka ne var?
Masa tenisi var bir de normal tenis var. Tenis kortu var.
Normal tenis nasıl olur? Bana bir açıklar mısın?
Lan koskocaman kortu var ya.
koskocaman kortlarda.
O kadar böyle.
O tenis değil ki, o başka bir şey atıyorlar böyle. Başka bir tenis böyle masa.
O tenis işte.
Biz, oğlum biz küçüklükten beri masa.
Buna yarım puan ver buna, yarım puan.
Burada yarım puan. Yarım tik.
Ben bildim ya, yarım puan diye bir şey mi var ya?
Yarım tik.
Yarım tik. Böyle tikin başı var sonra yok.
Yarım tik aldınız.
Ya ama haksızlık yapıyorsun, sen hep abini tutuyorsun.
Hayır ben abimi tutmuyorum. Ben genel.
Ama tenis yazmış. Tenis ayrı, masa tenisi ayrı bir daha.
Eğer basketbol, futbol, voleybol ayrılmasaydı ne diyecektim merak ettim. Orada.
Voleybol.
Yüzme çıkacaktı gene.
Vay, bilmişim o zaman, tamam iyi.
Yo bilemeyecektim. Voleybol yazıyordum.
Sen peki ne yazardın?
Futbol.
Futbol zaten standarttır anasını.
Yani.
Çünkü çok istiyor ama olmuyor işte.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Doğum gününü ay, yıl, gün olarak söyleyebilir misin?
Ciddi misin?
Babam. Şey, tarih mi? Şey, mesela örnek veriyorum. Ocak diye mi yazacağız, 01 diye mi yazacağız?
Yani 16.01 gibi yazabilirsin.
Ha, tamam.
Ya da tarih de yazabilirsin. Yani şey de yazabilirsin.
İnşallah bilebilirim.
Ben dur bir dakika <laughs> 2021 yazdım.
Ay kendimkini yazdım ben.
<laughs> O da çok ilginç.
Evet buradan fark ettim kendikini yazdığını. İlk kendikini söyle.
21-11-1994.
Yani 11 Kasım mı oluyor?
Evet.
21 Kasım oluyor. Senin?
14 Eylül 1995.
Gösterelim. Doğru mudur?
Gördün mü?
Doğrudur. Evet.
6 ay öncesinden doğum günü anlatmaya başlıyor.
Normalde
Ondan da doğum günü unutmak imkansız.
O zaman diğer soruya geçiyorum şimdi.
Evet.
hazırız.
Türkiye dışında bir yerde yaşamak istiyorsunuz. Neresi olur?
Ay.
Ama gidip kalacaksınız, yaşayacaksınız artık.
Yaşayacağız.
Evet, artık orada yani tatil değil.
Tamam.
O kadar yurt dışı bilgim yok ama.
Büşra'nın böyle bir sıkıntısı var. Büşra bu soruya cevap veremez. Ben sanmıyorum. Büşra hakkında ben de cevap veremem.
Sen de benimkini veremezsin. Sen de benimkini veremezsin. Benim var hep bir yer ama sen veremezsin.
Bence cevap verebilirsiniz.
Sen başlıyorum.
Bence cevap...
Kızların en çok olduğu yer nere?
<laughs>
Moldova. <laughs> Daranana.
Hadi başlıyorum.
Uruguay.
Ben bir şey tahmin ediyorum ama sen burayı... Amcanlar orada. Bana pişman. Bence sen burayı istersin. Bence ben hayatta burayı istemem ama.
Hazır mıyız?
Hazır mısınız?
Miami.
Miami dedi. Sen?
İtalya.
İtalya. Tüh be. Belki amcanlar vardı diye Fransa istersin diye düşünmüştüm ama.
<laughs> Amerika.
Hayatta yaşamam Amerika'da.
Neredeydi? Nerede yaşayacaktın?
Miami.
Miami'de ne varmış?
Deniz, kum, sahil, güneş.
Aşk olsun.
<laughs>
Başla. Hazırız.
Diğer soruyu soruyorum. Boyu kaçtır? Boyunuz.
Sen kendi boyunu biliyor musun? Bak bir soru soracağım, sen kendi boyunu.
Biliyorum da bir kalkıp bir pencereye baksak mı ki?
<laughs>
Hayır. O...
Bir kalksana ya.
Ne kalkmıyorum, hayır bana ne. No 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 no. Ne? <laughs> Kopya da çekiyor bak.
Bakmayalım lütfen. Hayır, kopya çekiyor da kendinkini kopya çekiyor.
Hayır. Şimdi ben buraya yazdığımda kendi benim boyumu tahmin etmeye çalıştı bak.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Yazdınız mı?
Yazdım.
Yazdım.
Cevapları alalım.
1.79,5.
Hadi ya.
Evet.
Senin?
<laughs> 1.69.
Senin boyun 1.69 var mı ya?
Hı.
Lan ne tüh, 1.65'lik yapmışsın biz. Bu ne şimdi bir şey böyle boy mu olur?
Böyle boy mu olur?
Bu boy senin boyun ama.
1.76.
1.65 mi yazdınız onu tam?
1.69 bu.
1.65. Maalesef ikinize de tikmik yok.
3 puandan kaybettik.
Benim.
Yakın bakın olmuyor mu?
Para mı aşk mı?
Ay.
<laughs> Hadi bakalım. Ver cevabını.
Şimdi bir laf vardır. Para olursa aşk olur, aşk olursa da para olur.
Ha, öyle deyimlerle sözlüklerle bana gelmeyin. <laughs>
Aşkım kusura bakma.
<laughs> Para para para. Para.
<laughs> Ben kendimkini mi yazıyorum, onunkini mi buraya yazıyorum?
Şöyle yapalım.
Kafam karıştı şu an.
Sen onunkini yaz, o da onunkini yazsın. Yine aynı şeyde devam edelim.
Tamam. Ben seninkini buraya yazıyorum, sen de benimkini oraya yazıyorsun. Hadi başla.
Hadi yazalım bakalım.
Bu şimdi duygu şeye girecek ya. Duygusallığa girecek biliyorum bu oyunu. Ama ben yazayım yine.
Şimdi söyleyin, sence cevaplarını, kendi cevaplarınızı alın.
Sen kendine olanı söyle. Aşk mı para mı seçiyorsun?
Aptal mıyım lan ben, bana bakıyorsun? Para para para.
<laughs> Ben mi? Para.
<laughs> Paracıklar sizin.
Ne bileyim duygusala bağlar diye düşünmüştüm.
Aa, bak nasıl bildi çat diye.
<laughs> Oğlum sen beni bırakırsın para için.
Şimdi son ve iddialı bir sorumuza geldik.
Evet.
Bunu merak ediyorum cevabını. İlk karşılaştığınızda, yani ilk görüştüğünüzde diyeyim ya da ilk karşılaştığınızda üstünüzde ne vardı? Yani ne giyiyordu? Kısaca anlatır mısınız?
Anlatmaya gerek yok.
Bence yazalım.
Bir yazalım. Hani yazın.
İlk gördüğünde mi?
Evet, ilk gördüğünüzde.
İlk gördüğünde.
Evet.
Ben onunkini yazıyorum.
Evet, sen de 12'ni yaz.
Oğlum o renk ne oluyor ki ya?
Rengi de bilmiyorsak
Hani çok farklı bir renk var üzerinde. Neyse.
çizebilirsin de <laughs> çizme yeteneğin varsa. Üstünü ve altını yazabilirsek çok tatlı olur.
Az yazmaya gerek yok.
Farklı bir kıyafet ya da bir takı gibi giyiyorsa onu da yazabiliriz. Daha fazla tik alırsınız.
Yok artık sen de haksızlık yapıyorsun.
Bu çok özel bir soru ama. Maşallah destan yazdınız.
Hazırım.
Tamam. Şimdi ilk Büşra abladan başlayalım.
Evet.
Benim üstümde ne vardı?
Evet, senin üstünde ne vardı?
Hemen söylüyorum. Pembe mi lila mı oluyor? Bir forma vardı.
O yoktu. Kendi seninkini bile hatırlamıyorum.
Tamam, dur dur, sözü bölmeyelim, devam et.
Ama ben öyle hatırlıyorum.
Tamam, sen ne hatırladın?
Yoğun bakımdaydık. Pembe ve lila forma vardı. Ya da mavi forma, birinden biri forma vardı yani üstünde.
O forma rengi mavi mi yeşil lan? Neyse.
Yeşil formam yok ki benim.
Tamam, bunu mu cevaplıyorsun? Yani bu başka bir artı bir şey söyle.
Bir dakika. İlk biz nasıl gördük birbirimizi? Çok çeşit var.
İki, bak şimdi nasıl gördüğünü hatırlamıyorum.
Bir dakika dur.
Ben anlatayım sana. Biz yoğun bakıma başladık. 3 personel.
Tamam.
Beni gece çevirdiler. Ben bizimkileri aşağıya bıraktım.
Tamam.
Sizle tanışmaya indim. Sonra ben geri çıktım. Siz o zaman aşağıdaydınız.
Tamam.
İkinci o salonda yoğun bakımda hastanın başındaydım.
İkinci salonda değil, üçüncü salonda.
Üçüncü salonda. Aynen üçüncü salonda burası.
Tamam. Üstünde hangi renk vardı?
Üçüncü salonda. Yeşil şu şey gibi mavi gibi bir şey var ya.
Yeşil yok işte.
O yeşil yeşil değil mi?
Yeşil formam yok.
O renk yeşil yeşil.
Mavi renk.
Tamam neyse mavi olsun.
Saks mavisi.
Saksı mavisi mi? İşte ne mavisi olduğunu hatırlamıyorum.
O zaman mavidir, saksı <laughs> mavisidir.
Neyse.
Ben yeşil olduğunu hatırlıyorum.
Sen.
Benim üzerimde bir şey yoktu ki.
Nasıl?
<laughs> Çırılçıplak anadan üryan.
<laughs> Nasıl ya?
Ben sivildim.
Ben seni sivil haliyle görmedim ama.
Tamam sivildi de nasıl sivildi?
Ben onu sivil haliyle görmedim işte. Bir de öyle olayımız var.
Nasıl yani? Tamam üstün...
Ben onu gördüm ama o beni görmedi.
Evet.
Nasıl yani? <laughs> Hayır, senin üstünde ne vardı mesela?
Ama ben onu görmedim.
Nasıl görmedin ya?
O beni gördüğünde ben onu görmedim.
Peki tamam, sen onu ilk gördüğün zaman ne vardı? Onu yazmadın mı?
Mavi forması vardı.
O standart zaten.
Senin ne vardı?
Bak böyle mavi forma.
Bak böyle. Ama o formayı ben yeşil diye hatırlıyorum.
Orada ne yazıyor?
Bak.
Yeşil üniforma hemşire forması var dedim. Beyaz ayakkabısı var dedim. Saçları açık ve dalgalıydı dedim.
Beyaz ayakkabı mı? Orayı bilemem ama.
Evet.
Senin de ne yazıyor? Onu da göster.
Mavi forma, MT forması, Mehmet Toprak forması. İlk ne diyor? Ne diyor lan?
<laughs> Ne diyor?
İlk gördüğümde yoğun bakımda hemşireydi.
Sen
Ben hemşire olarak gördüm onu. Ben onu sivil hale görmedim. O beni ilk gördüğünde. Ama dikkatini çekmedim ki o zaman ilk gördüğünde. Dikkatini çektim mi?
Sivil halinde de söylüyor.
Yoksa bir dakika. Evet, herkesin de milyonlar önünde bir söyler misin? İlk sen o gün gördüğünde, sen ilk gördüğünde bana karşı bir şey ben hissettim mi sivil haline geldiğinde?
70 milyon. <laughs> Ne? İlk gördüğümde diyor zaten. Bir şey hissettim demiyor.
Birbirinizi ilk gördüğünüzde. Sonuç olarak sen görmemişsin ama o görmüş. Onu tarif etti. Sen de ilk
Aynen.
O beni arkadaş olarak gördü ki o anda öyle normal
gördüğünde tarif.
Ya.
Hayır, ben zaten ilk
insan olarak.
İlk gördüğümüzde diyor yani.
gördüğünüzde dedim.
Tamam neyse bilemedin.
Ne? Nasıl bilemedim ya?
Ama bildi.
O bilemedi.
Hayır, yeşil forma dedi. Doğru.
Yeşil değil, saks mavisi.
Ha doğru, saks mavisiydi. Sen bilebildin mi peki? Sen söylemedin ki.
O ben forma dedim.
Hayır bak. Ben söyledim ya.
Ne dedi?
Tamam işte forma vardı. Eğer onu ilk gördüğü zamansa forma vardı.
Mavi değil mi?
Eğer benim seni ilk gördüğümde şey vardı.
Tamam o zaman Büşra abla yerine kaldırır mısın?
Mavi kot pantolon.
Yerine kaldırır mısın? Tamamdır. Doğru o zaman.
Ya ama bu haksızlık ya.
Ben
Kaç kaç oldu? Aa. Yani beni biraz daha tanıman gerekiyor aşkım.
İlişkimizi gözden geçirelim.
Biliyor musun 14 Şubat yaklaşıyor.
Bak doğum gününde de böyle yapıyor. Gelmeden gel 6 ay önceden başlıyor söylemeye, 14 Şubat yaklaşıyor. Yok doğum günü yaklaşıyor. Unutamıyorsun tarihi yani.
Evet. Tamam bittiyse sakin ol. Evet, birbirimizi tanıdığımıza ve tanımadığımıza o kadar çok sevindim ki sizinle böyle muhabbet etmek, sohbet etmek her zaman çok güzeldi. Eğer bizi izlediyseniz ve bizi sevdiyseniz, daha çok videoyu görmek istiyorsanız bizi takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Alt tarafı abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.